Arkadaşlar selamlar. Hoş geldiniz. Beyler bir sesli olsanız da. Bu özel günde e, öncelikle burada toplanan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bugün önemli bir gün. BBL'in belki de Champions'a gitmek için fırsatlarından biri. E, bugün kazanırsak Champions'a e gidiyoruz. Ses azmış. Liquid'le beraber oynayacağız. Ses biraz azmış. Liquid'le oynayacağız. Önemli bir maç. Bu önemli maçta da görmüş Zil olduğunuz gibi, kendine çekebilir misin abi? kenetlendik. Böyle mi? Böyle mi konuşayım? Evet. Evet. Şu an nasıl? Şu an Olur. iyi galiba. Daha iyi galiba. Ee, bu kadar insanı, bu kadar yayıncıyı, bu kadar dostu, e, bu kadar kişiyi bir arada topladığı için bu özel günde, tabii en başta, Crox Oğuzhan dalga Kıran kardeşimize buradan. Teşekkür etmek istiyorum, ee, onu her daim çok sevdik çok seveceğiz, ses aşırı kısıt diyorlar hala. Buradan mı geliyor acaba? Bu, ses mi gitmiyor burası, acaba? Burası burası nasıl içer? <laughs> Ve Curox e, için bizlerin hazırladığı e, bir video, onun anısını yaşatacağız, her zaman yaşatacağız ve e, onun için ses kameradan geliyor diyorlar bu arada. Şu an ses yok diyorlar. Baya sesim yok mu? Tamam şu an iyi mi? Ses deneme bir iki. Baya ses geliyor ya şu an. Tamam şu an düzeldi diyorlar. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar ve buradaki olan bütün dostlarım, arkadaşlarım hoş geldiler. Burada bizi bir araya toplayan ee, Cüroks Oğuz Dalgı Karan kardeşimle çok teşekkür ederim. Onu her daim sevdik, her daim de seveceğiz ve onun anısını ee, olabildiğince her daim yaşatmaya çalışacağız. Biz de onlar için bugün özel bir video hazırladık, BBAL ailesi olarak. Şimdi kısaca o videoyu izleyelim. Daha sonrasında tekrardan buraya gelip maça geçeceğiz zaten.

Ve anlatın bilmem Bizim ilk tanımlarla çıktı. Aç Kemal'le düğüne gitmiştik hatırlıyorsan. İlk başta. Şeyle Mersin'de. Abi. Abi düğüne gittik. Benim arkadaşım düğüne gittik. Aynen öyle. İstanbul'daydı. Arkadaşının düğününe geldi. Ben dedim Mersin'e geldi artık bir göreyim adamı. Ben ne bileyim ben düğüne götüreceğini. Düğüne gittik. Karşılıklı erik dalı oynadık. Ben de anlamadım. Oradan başladı. Yani oradan başladı. Vay be. Güzelmiş. Sonra ya zaten oyunda... haydi bak, şimdi. Sonra bizi vurdunuz. Ama bu da şimdi kaçamak i̇şte oldu. Şey. Bu da kaçamak. Bu da o, o da o zaman beni bırakıp gitmeyecek ikinci kişiyi seçiyorum. Yok. Aga be. Oğlum valla para da bulsun anca bırakamam. Ya ben Lan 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 bu arada buhar bir de değil. Kimse bir şey yapamıyor buna. Jirox. Ben nerede okudum? Nerede okudum? Endüstri meslek. Her gol attığında jiriban. Maçı kazanırsa yani. bir Yani gerçekten ayırmakta zorluk çekiyorum. <laughs> Hayırdır, Aha abi. Kemal Kemal. Heh. Abi abi direkt chat atıyorum direkt. Abi mükemmel ya. Ya basamıyorum. Mükemmel. What <laughs> fuck? <laughs> abi Allah. mükemmel. Niye? De... Abi bu nereden oldu biliyor musun? Ben yayındaydım. Böyle gaza gelmişim ama yayında deli gibi. Aslan gibi adam lan dedim. Ne biçim bir erkeğim falan yapıyorum böyle. O muhabbet geçti. Dedi ki arkadaş. Dedi, daha çok sen Tabi ya. Arkadaş mı? <laughs> Allah Allah. Babanda mı dans Kemal acaba? Allah. <laughs> Pardon Mehmet Akçı. Aga Lan o ne? Bak. Oğlum Agave. çok tatlı lan. Oğlum o ne? Birim mi yapacağım ben? Birimli mi olacaksın? <laughs> Aga be! Kemal bu kaç manat Cristiano Ronaldinho. Ne oldu? Bir şey diyeceğim Allah aşkına beni takımını alma ya. Çok kardeşim. Beni almayın. Beni Valla puanım Beni bu takımı alma işte Allah ya. Allah ya. Ne? Lan oğlum gelsene gelsene. Geç geç yerine. Bakama bak ya. Hadi takım aldık kaldı Bu oyunu Kanka. Kanka. Gitme oralara buralara şuralara. Çette <laughs> şu an mesela şu duvar kağıdını hatırlayanlar. Ve şu Legendary prizi hatırlayanlar. Aga bedemeye başlayacaktır. İyi günlerde bedemeye başlayacaktır. Abi ne bileyim her şeyi sağlam dedi. Ben 10 yıldır elektrikçiyim dedi. Arkadaşlar Karadeli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en samimiyetsiz girişiyle <laughs> Al. Burnum kırıldı. Oynama kaçırıyorum ya. Özür dilerim. <laughs> Bu arada arkadaşlar belli Ne yapıyorsun gerizekalı? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz dalda yetişen meyveler. Ben Karpuz. Ben tantuni. Kayısı. Ben Korkma, kaçma. Nerede, nereye tuttu? Sakin ol. Dua et. Allah'ım lütfen ki kapanmasın. Yılan yap kendini. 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 Kullanım yalı. Ya abi. Abi. Ama şurayı çeksen var ya içine düveyi İçeri çek. Oksu be. Vurayım mı? Ya bir şey diyeceğim, Oğlum, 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 lan? ya? Bu hep çiğ ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben, ben bir bir şey söyleyeceğim. Belki sırsam, onlar... çiğ Böyle bir oyun <laughs> Geliyor, geliyor Kemal. Şimdi <laughs> böyle gel, Ortada yer, böyle. Ortada gel, Ortadayım, Bekleyin beni. geç. Dur. Arka sıkıntı, arka sıkıntı. Böyle bir dans yok bu arada ya. Var. Abi, bu hafta sadece dans yok mu dedin? Ben de bir Kemal ne dedi? Kemal de Jirox dedi. Cirox, Aa ah, evet. Ulan be. Siz ne yaptınız yine? Benim. Anlaştınız mı? Dök abla biz. Bizim kan kardeşiyiz burada. Ama kanımızı dökmeden kan kardeşiyiz. Böyle Öyle bir soru mu olur? Aa ben senin yerine içeyim olur. Allah Allah. Allah. bunu da içeyim. Ben <laughs> ne? Ben bunu hep <ne gülüyor> <izleyelim? gülüyor> bunu <ne> içerim. <laughs> yürü hepsini <laughs> içerim ben bunun doldu lan sana onu Doğru. da içerim ben bak neyi içerse seni bile içerim ben burada <laughs> ben gidiyorum okan abiyi de içeceğim şimdi gel lan ya. gel, Ulan, oğlum. gel okan abiye deme gel Çok telefonum şey kaldı, şey kaldı. benim lan. telefonum da orada? şirox hangi şirox mu ben <laughs> bir tane daha içeceğim al al şirox böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım şimdi Tek başımayken ayken Kim? Kimin öyküsü bu? Bak sonuca bak <laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi Sen niye bir <laughs> daha yapma ya. Bak <laughs> <dışındaki> rahatlığa bak <laughs> Ya ben, ben ne diyeyim ki gel ağzına sağlık. Eyvallah ağzına, abim. Canzsın. Senin, cansın. maşallah ağzına Komşum sağlık. olur bu arada. Komşuyuz ya biliyor musun? <gülüyor> <gülüyor> çok canım çekti amına koyayım. Ses iyi mi şu anda yayına gelen ses? Cirox geliyorum ben de kullanmaya geliyorum. Hadi bakalım. <laughs> tamam her şey <laughs> burada. Sen yalaklar. Amına koyayım ne öyle geliyor? Kulağımız çıktı amına koyayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan? Kanka oyundayız. Sen niye kulaklıkla geldin amına <laughs> koyayım? <laughs> Oturacak mısın? Ben bir denemeye geldim. Gel. Yayındaydım da ben. Gel gel. Seni Harbi Seni verdim buraya reportlama. Ben atayım mı seni? tiguen zannettin bana vites atışı var kırdın devam et telefon bağlantınız var ama iki olur abi. Alıyorum. Ee, i̇sminizi alalım. Tanıyor Hayır isminizi alalım. Ben Anıl Parlak Musay Anıl Parlak Bey nereden katılıyorsunuz? Fortin Anlı. Fortin. <laughs> Hayır konum olarak nereden katılıyorsunuz şey yani şehir Kadıköy Kadıköy'den Anıl Parlaklı e, Bey hoş geldiniz Kemalcan Parlan nesi oluyorsunuz? <laughs> televizyonlarımızın sesini <gülüyor> <gülüyor> kısabilirsek çok sevinirim bu arada. <laughs> Hep bunu söylemek istemişim <laughs> de <derim> ya. Allah <laughs> belanı vermesin sana ne oldu ya. Bak ben ne dedim? Anlatayım. Asikti. Joker benim yazsın. Bu adamları ne hale getirmişsin? Doktor, <laughs> çaresiz derdimin sebebi belli Dermanı yaramda arama, arama doktor, doktor. çırçır ol abi. Onun yöreden. Ya. İki. Sıfır. <laughs> Yakaladın sonunda. <İki> mi? Sıfır. <laughs> abi nasıl sıfır ya? ya? Selamlar arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nefes alamıyor. <laughs> abi. Şu anda moderatörlük görevini evet. üstleniyorum. Şuralarında, şuralarında, üstümde <laughs> <laughs> e, bu e, kişilerden ben de, ben de, ben de, iki de, tanesi doktor olan kardeşimizin görevi geceleri e, vampirlerin öldürdüğü kişiyle aynı kişiyi Alana. seçmek ve ölen kişiyi kurtarmak. Yalnız ben bu şartlarda moderatörle devam edemeyeceğim. <laughs> Kemal benden niye almıyorsun şeyi Kanka sana ben başka bir şey verdim. şimdi <laughs> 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 <Oley, sevdim>. ne <laughs> Ama ilkini ben başlatacağım çünkü fanatik olduğuna çok inandığım adamlardan bir tanesini ben şahsen bir davet edeyim. Oğuzhan Şirok salgı kıran gelsin buraya. Oooo! sevmiyorlar. Yani ondan zaten hani e, nefret ediyorlar da diyebiliriz. Ünlü Hı. tanımın ne senin? Tam tanınan birisin. Evet, evet, evet. abi. Yayınlar yaptın mı? Seni? Evet abi. Evet. Sosyal medyadan mı tanındın? Hayır abi. <laughs> abi nereden tanındı bu adam o zaman? Bak beni attıracaksın şimdi. <laughs> <laughs> Kendim <laughs> oyut muyum ya? Abi, şey şey yapma. ama bir şey yapma. Yaz eksi bir şey <laughs> ya. E sen niye Mustafa info verdin? Konuyu değiştirme. Orada bir konu komik... Gel ya. <laughs> ya. Allah! Elleri görmek istiyorum. Tüm eller havaya. Ya Allah! Okan Bey görüyor musun? de bizi hiç kimse. Yalan, Herkes lütfen bir tutalım. Ya Allah! El ele de hiç beraberiz. Ya Allah! Burada bir oryantal şov. Mustafa sende. Hangi Şükrü'nün yanında olmasının bütün sebebi senle ölüme kadar giderim. Az önce Şükrü de açıkladı zaten o yüzden de. Yani bunu Kemal, Cirok anlamayacak adamlar değilsiniz yani. Anlamayacak o adamlar. Öyle, adamlar. Yani. öyle falan. <gülüyor> <gülüyor> o kadar var ama şunu diyeceğim. Abi. Şunu Abi. diyeceğim. Sorum şu. Geralt karakteri hangi oyuna eklendi? Yakın zamanda bir oyuna eklendi. Fortnite. Bravo. Benim arkamda. Hayır, Bunu da Hayır iyi Bir şey diyeceğim abi. Başlangıçta böyle olacaksa olmasın yani. Daha ben ilk abi. İlk soru ilk. Vallahi bunlar. Sen bir ne Ayağıma Gel gel. Bilir misin sen biber tozunu Bir Dur öbür açıp geliyorum hemen. Tamam.

Planlıydı. Planlıydı. Görelim. Beyaz. Oh, ya, ya, ya. Ben sordum yanıma geldi ya. <laughs> dedim Sana diyorum ki. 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 Beyittir bu diyorum. Beyit yaptın mı bir kere diyorum. Yaptı. Bu beyaz gibi görünüyor ama kremdir. Özel renktir. Şeyi şeye gidiyor mu? Anne diyor. Anne nerede? Anne diyor. Baba diyor mu? Bir koyup çocuk sesleniyor ya bir gidip baksan mı acaba? <laughs> bir <Biko gülüyor> koyup böyle kurgulanıyormuş değil mi? <laughs> oğlum, baba seslenmiyor <laughs> ki. Ya oğlum, baba gibi... demiyor ki anne <gülüyor> diyor. <gülüyor> baba dese gider oğlum. <laughs> Baba <laughs> ben de bir Sen bir bak bence de aynen. Hani. hani bir gidip bassam mı acaba yani çocuğa? Güzel günlerde inşallah. i̇nşallah. Gel gel, gel aç. Kanka hediyedir. Hediyedir. Geyindeyiz. Hediyedir. Hediyedir. İşte var. Baksana bravo ya. bravo. Karaktersiz karıştır. Bunu da mı yakayım kardeşim? Makas verin. Bu arada seni giymeyeceğini bildiğim için Hange, bilerek küçük aldım ki Özden yenge giysin diye. Ha bak o olabilir Özden giyer. Bak çok çok düşünceli. S de biraz büyük olabilir Özden'e. X, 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 S falan. X, X, onun üzerine şu kadar insanla böyle <laughs> Çok güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. İnşallah. Boldan boldan İnşallah. yiyeceğiz bugün. Boldan, <laughs> boldan boldan yiyelim abi. Boldan boldan. Bu programın kazananları. <laughs> Doğru. Doğru. Çünkü Doğru. Biz birbirimize Dostluk daha çok <laughs> bağlandık. Dostluk kazanır. Bugünle Dostluk kazanır. Biz daha çok bağlandık birbirimize. Bravo. Aha. Eee, gel. Eee, gel. Gel, buraya. <laughs> gel. Gel Gel buraya kendinemiz müzisyen gel. Gel meydana Bugün çok önemli özel bir misafirim var. Jirox. Uzun zamandan beri istiyorduk. Jirox geldi sonunda. Geldim amcamın yanına. Amcam bugün beni dövdü. De. Bugün değil de yarın beni dövmesin. Valla çok merak ediyorum bugün de. <gülüyor> <gülüyor> tüyü yolunmuş kanaya sesini duyacak mıyız? Onu merak ediyorum. <laughs> ben de aynı şekilde. Tüyü tüyü şey evet, Şimdi ben arkadaşlar, arkadaşlar. ben de ben de öpmeme gerek yok. <gülüyor> <gülüyor>

Allah! Mm! <quin contrass> Allah! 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 Çete vurmadık. Bir de çete. Ay vurun çete abi. Burun abi. <laughs> evet, sesimiz gidiyor mu? Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Huzur içinde yatsın. Amin. Ee, yani Diyecek çok da bir şey yok. Ee, her zaman anılarını yaşatmaya devam edeceğiz, Cirox kardeşimizin. Hep bizimle olacak. Ee, ben eminim ki o yukarıdan bir yerden bizleri izliyor. Harika bir insandı. Bugün bu tablonun keşke görebilseydi çok. Evet defalarca da görüştük, konuştuk. Bu konuyu da konuştuk. Buna vesile oldu. Evet en büyük teşekkürü o hak ediyor aslında. Gerçekten... Her zaman da böyle olsun istiyordu. Her zaman söylüyordu. Bizi tekrardan Biz kenetlendirdiği için teşekkür ederiz. <laughs> Buradan Oğuzhan Cirox, Dalga Kıran kardeşimize. Evet. <laughs> Amin. Amin. Amin.